Biraz şişkoyuz.
Hep böyle miymiş? Sahibi ne dedi Pelin?
Genel olarak böyleymiş.
Aksak yürüyormuş öyle mi?
Aksak.
Hadi alalım Pelin'cim içeriye bir muayeneye.
Gel bakalım, sen kaçma.
Gel gitme. Oo, gel. Evet. Sıkıntımız sanırım bu yara.
Burada. <laughs>
Tamam. Evet. Seni bu tarafa alayım Pelin şöyle. Şuradan bir bakalım, muayenesini yapalım. Şunu kenara alalım. Bana yaklaştırır mısın bu tarafa? Gel. Çok güzelsin. Kaç yaşındaymış Pelin?
16.
16. Oo. Özel bir durum var burada. Çocuk 16 yaşında. Normalde hani bir aşı ya da tedavi olsa tamam ama çocuğun burasında bir tümörü var. Bugün bunu almamız gerekiyor. Bakın bu bir deri tümörü. Daha sonrasında da patolojiye gidecek. Biraz bekletilmiş yaşından dolayı ama bunu almazsak artık burası enfekte olmaya başlamış. Bu çocuk enfeksiyondan gidecek. 16 yaşında. Gerekli tahlilleri yapacağız. Bu arada felaket kokuyor.
Kokuyor.
Allah aynı evde yaşayanlara sabır versin diyelim.
İnşallah.
Yani çok felaket kokuyor bu sıcakta. İnanılmaz bir enfeksiyon var. Bu deri tümörünü alacağız. Deri tümörü şöyle tutabilir misin Pelin'cim? Daha sonrasında tabii patolojiye de gidecek. Burada etrafında akıntıları var. Oldukça kötü. Biz önce bu çocuğumuzu sakinleştirelim. Ondan sonra operasyonu hazırlayacağız. Operasyondan sonra da inşallah güzel bir şekilde onu uyandırmış ve sahibine teslim etmiş olacağız, değil mi? Adı neymiş?
Dibidi.
Zibidi. 16 yaşında bir zibidi. Tamam. Ben şimdi anestezisini hazırlayayım.
Tamam.
Sedasyonu 13 kilo demiştin ama 13.550 tamam.
15, 10, 13 550.
Ona göre başlayalım. Siz burada severken ben hemen geliyorum.
Ağzına bağlayacağım onu.
Öyle mi? Biraz şey mi çocuğumuz?
İğne yapınca biraz agresif olur.
Sen iğne yapınca agresif mi davranıyorsun? İğnemizi hazırladık. Halk tabiriyle iğne. Havamızı da aldık. Önemli bir şey. Bir detay da vereyim. Bunun içindeki ufacık hava kabarcığı. Birkaç tane böyle bilimsel makale izledim. Öyle çok aman aman da bir şey olmuyormuş da. Bir film var ya. Şeyin filmi. Bağla bağla.
Cüneyt Arkın'ın filmi Şırıngada hava var, sen hekim değilsin diyor. O kadar çok fark etmiyormuş. Başka bir yerinde bir sıkıntı var mı? Bu pipisiymiş.
Evet.
Evet.
Tweet'i geçmiş galiba.
Öyle mi? Bu neler geçirmiş. Belki bu deri tümörü de tweet ile alakalı olabilir bu arada.
Olabilir.
Evet. Hadi bakalım. Kapıyı hafif kapatalım Zeynep'ciğim. Hazır mıyız? En ince iğneyi yaptım sana. En ince. En ince. Aa, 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 aa. Gitti bu kadar. Evet. Sen öyle dediğin için çok ince bir iğne seçtim ona. Uzun olduğuna bakmayın. Çok ince. Bu kadar. Biraz sakinleşsin. Sonra içeriye alalım. Tamam Pelin.
Yere bırakacağım ben onu.
Yere mi bırakalım? Burada mı kalsın?
Ayakları çok güçsüz.
Öyle mi? Yaştan dolayı sanırım değil mi? Hadi bakalım. Gel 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 gel. Oldukça ihtiyar. Arka ayakları tutmuyor. Her yerin kireçlenme var değil mi? Her yerinde. Hı? Gel. İster misin? Gel gezelim mi? İster misin birazcık? Kimseyi takmıyor Pelin.
Basamıyor zaten ayağım.
Evet, çok ağrısı var. Biz şimdi çıkalım bu odadan o zaman.
Ben de başında beklerim.
Sakin bir şekilde, tamam.
Yavaş yavaş artık kendini saldı. Şimdi onu operasyon için içeri götüreceğim. Gel bebeğim sen. Anestezinin etkisiyle beni tadıma bakmazsın umarım. Gel bakalım sen o. Hoppa. Biraz ağır birisi.
Gel bakalım.
Gel bakalım Tombiş.
Yakın al. Şuradan böyle.
Çıkarmam lazım.
Pelin. Çürümüş bu.
Onu biz temizliyoruz. <laughs> O
Ama ameliyatsız
son bir ayda böyle oldu. Normalde böyle değildi yani.
ameliyatsız imkan yok.
Biliyorum. İşte son bir ayda bu kadar kötü oldu. Normalde böyle değildi.
Evet. Sahibi asker galiba, biraz laf anlatamıyoruz değil mi askerlere? Ondan mı?
<laughs>
Sahibi asker değil mi? Ben öyle biliyorum. Emekli astsubay.
Evet.
Değil mi? Astsubaylarımızı seviyoruz bu arada. Subaylarımız, astsubaylarımız. İnşallah kızmaz bunu görünce. <laughs>
Siz onu yaşattığınız sürece hiç kızacağını düşünmüyorum.
Allah korusun bir şey olursa of. Veteriner hekimlikte en büyük sıkıntı da bu. Hani bu son nokta bir şey. Bunu ben eğer yapmazsam bu hayvanı kaybedebiliriz. Ama bu hayvanı olur da kaybedersek ki elimden geleni yapacağım. Her hayvan için elimden geleni yapıyorum. Sadece bunun için değil bu arada. Ciddi bir stres baskı altındayız. Elim bir titremeye başladı. Ne olacak bilmiyorum. Tamam. Birazdan genel anestezini de yapacağım. Şu anda daha sedasyonda olduğu için biraz hareket ediyor.
Bu iyi bir şey aslında yaşı için.
Evet, yaşı için 16 yaşında hafif bir sedasyon yaptık ona. Ve burası oldukça kötü. Oldukça kötü. Herkes şey sanıyor bu arada. Lafını böldüm ama ufak bir şey ya bu, kitle ya. Hemen şurası şu kadarcık alınacak sanıyor. Şöyle bir alan alınacak şu anda. Oldukça geniş. O yüzden böyle geniş bir şekilde tıraşlıyoruz. Çünkü normalde de kanıyor muymuş?
Kanıyormuş.
Aslında kitle şu kadarcık bir şey. Ufacık bir şey. Ama çok da kötü. Evet. Şimdi biz asepsi antisepsimizi yapalım. Bölgemizi güzelce tıraş ettik önce. Batikon zifran. Alkol.
Doktorun mu?
Evet, doktor elimi getirir misin bana? Orada mı? Özür dilerim, görmedim. Alayım ben onu.
Biz önce bölgenin bir temizliğini yapıyoruz. Sonra ameliyata uygun hale getireceğiz. Hani burada kıl tüyü kalmaması lazım. Artık seni dışarı alalım. Operasyon bittikten sonra inşallah yine güzel bir şekilde görüşeceğiz. Tamam mı efendim?
Güzel geçti operasyonu. Çok şükür güzel bitti.
Evet, 16 yaşında çocuğumuzun operasyonunu bitirdik. Ufak ufak kendine de gelmeye başladı. Şimdi onu biz içeriye doğru götürelim Pelin. Alalım. Olur mu?
Yerinde yaptı.
Yerine yatıralım. Sen onu yatır. Uyandıktan sonra biraz besleyelim. Sahibine verelim.
Onda kendinin salası varmış muhtemelen, saldı.
<laughs> Evet.
Normalde kat katı. Bana açabilirim aşağıya.
Hemen sana açayım. Girebilecek misin oradan? Hadi bakalım, güzelce yatıralım onu.
Minderi bile var.
<laughs> Neyi?
Minderi bile var.
Minderi mi?
Onun minderiymiş.
Evet, güzelce. Burada önemli olan nokta boynunun kırılmaması. Gözlerini açmaya başlamış. Azıcık bir gözlerinin altına dokunabilir miyiz?
Peki, hemen
Evet, ayakları da güzelce oldu. Uyanmaya başladı. Tamam, çok güzel. O zaman uyanınca görüşürüz birazdan.